Burada simit var. Burada simit var. Bugün kandil, herkesin kandilini kutluyoruz. Bakın bir simit 20 TL. Bir simit 20 TL.
Pastanede 50 lira başkanım.
Evet, pastanede 50 lira simit. Sabah geldik aldık 20 TL. Arkadaşlar günlük 1000 TL zam ne anlama geliyor biliyor musun Kemal Bey? 33 TL geliyor. 33 TL. Bir simit 20 TL, çay 25 TL. Simit yiyorsan çay alamıyorsun. Kuru kuru yemen lazım. Emeklinin geldiği durum bu. Bakın şu duruma bakar mısınız? Bunlar çay simit hesabıyla geldiler ya.
Severler, severler hesabı.
Verilen zam, sen de haklısın Aşkın Bey. Verilen zam günlük 33 lira. Komik, sadaka bile değil. Harçlık bile değil arkadaşlar. Dün Diyanet İşleri Başkanı fitreyi ne kadar açıkladı? 240 TL açıkladı. 240 TL arkadaşlar. Fitre 240 TL açıkladı. Emeklinin durumu bu.